Hoş geldin. Bağ evime, başımın üstüne, gönlüme, yuvama hoş geldin. Evet, biz gene bahçedeyiz. Bugün de kameranın arkasında ben varım. Ee, ateşi yaktık. Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz. Gelen gelir. Biz de böyle ateşi başladık. Ben sizi ateşle yalnız bırakıyorum.
Kuralım oğlum bir ne güzel şurası değil mi?
Hadi eline kuvvet oğlum.
Buraya olmaz. Ha, o. Ha.
Evet, buradan buz gibi su geliyor. Bunun içine suları dolduracağız az sonra. Kirli su olduğuna bakmayın. İlk hamlede böyle çıkıyor çünkü.
Hem bunlarla şey Bir saniye.
Buz gibi, buz gibi su, buz. İnsanın beyni donar. Ben size söyleyeyim.
Oturak yer. Gel
Burası da bizim buzdolabımız böyle. Bunları burada soğumasını bekleyeceğiz. Yemek hazırlanana kadar, işte çay demlenene kadar.
İçine git oğlum, o boş makineyi oraya yine bak. Ya bas oğlum bak biraz şöyle biraz seri yani hadi.
Ateş alevlendirmeye çalışıyorum. Patates kızartacağız çocuklara. Rezil ediyorsun beni Gülsüm. Ateşi yakamadı diyecekler. Yaktım yaktım. Ateşi yaktım, başardım. Ay ben bunu yıkadıydım ama yine toz olmuş, kül olmuş içine.
İşte oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Kerem patatesi getirir misin oğlum?
Topluyorum kiren. Kiren biliyorlar mı? Kiren. Kızılcık. Kiren. Ee, Kerem poşetin içi tutsana. Kışlık kompost. Daha tam olmamış, ara ara var. Da olanları alayım, dökülüyor çünkü biliyor musun? Kızdıranları almamız lazım. Dökülüyor. Gülsün şuraya. Kerem nereye gidiyorsun? Kerem gel oğlum. Gülsün bak şuraya.
Zaten bu, bu yakın, uzak olması lazım ya, yakın olması. Yani uzak, uzak bir şey yaramaz tabii. Alt tarafta varmış ama çocuk yapacağız dedi Fatih. Elektronik şeyle yukarı akıtacak, akıtmamız lazım dedi abi diyor, bu su diyor.
Baba, onlar yakında pul yapar oluyor.
Hidro, hidroforla. Neyi?
Pul yaparlar.
Ne gibi?
Ben bunu aradım, sabah çıkmadı.
İçine geldim yatarsın, yatsın zaten.
Gökhan, kurulur kurulmaz yapman lazım yoksa
Yatacaksın zaten, kimse yok.
Şöyle arka taraf çıkar onu. Ha. Aynen.
Ya yağda ne oğlum?
Can nereye gitti ya?
Dur. Ha, bu işte. Kerem.
Şimdi bunu
Hı?
açana kadar tabii. Kerem yat.
Kerem yat gel.
Düşerim. He düşersin he.
Düşmezsin, yat yat. Yat oğlum yat, çık. Çık yat. Yat.
Oğlum o alış şey yapana kadar açılması gerekiyor.
O çöküyor oğlum, o açılacak o. Ha öyle. Çıkardım çorapları. Yat öyle. Başın altında bir yastık al dur. Ha oradan dur.
Yastık var Can.
Aldım aldım tamam.
Gib mir Tablet.
Al oğlum başın altına koy şunu. Heh. Bu çöküyor şimdi böyle ya bu. Doğru.
Ya çok güzelsin. Keyfe gel.
Gerek yok. Şuraya çekersin mesela toplayacağın zaman.
Evet.
Giderken tamam. Tabii.
Bence içi, bence çıkar içeri koy.
Mısır koydum da. Baksana mısır pişireyim dedim. Kurumaya başlamış. Yaşını zor buldum. Başka yere gitmek lazım. Varsa su. Çiftlikteki kurumuş, bize yakın olan çiftlikteki. Biz almadan kurumuş. Mısır közledim yerseniz.
Ellerin kollarını dert görmesin.
Maşallah subhanallah.
Çok sıkma oğlum, ağrısı var zaten.
Acıtmıyor acıtmıyor.
Haydi. Herkes kışlığını hazırlasın, odunlarını toplasın. Biz bakın böyle odunlarımızı topluyoruz. Kışlığımızı düzenliyoruz böyle. Odunlarımızı hepsi bir istifte. Şöyle. Odunlarımızı topladık. Evet.
Evet, yeni, eski odunluğumuzu görüyorsunuz. Eski odunluğumuzda odunlar var. İstif istif istifledik. Kimisi küre odunları, kimisi işte çaydanlık odunları, kimisi e, işte yemek yapmak için. Mesela şurasını az sonra gene bir araya toplayıp güzelce istifleyeceğiz. Şunu böyle. Şu uzunları da mesela küre, e, kürenin altına koymak için yemek yaparken. Hani ondan sonra hepsi e, ayrı ayrı böyle güzel düzen yapmaya çalışıyoruz. E, beyaz düz odunlarda, dümdüz odunlarda, tahtalarda, yeni kurulukta sağ tarafta, sol tarafta. Şöyle. Ondan sonra şimdi biraz bir düzen daha getirmeye çalışıyoruz. Eski kuruluğumuza e, küre odunluğumuzu koyuyoruz. İşte e, ha bir de şöyle bir şey var. E, ormandan odun şimdi topluyoruz ki e, duman tütmesin, nem olmasın. Bunun altında çünkü güzel kuruyor. Güneş vurdukça güzel güzel kuruyorlar içinde. Nem olmuyor o zaman. Onu, onu şey yapmaya çalışıyoruz. Öyle yani.